Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Hoş geldiniz programımıza Ceyhun Bey. Biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Ne kadardır bu sektördeyiz?
Tabii ki efendim. 2007 ve 2008'den bu yana faaliyet gösteriyorum. İlk olarak seyyar bir arabada başladım. Sonra küçük bir dükkan açtım. Sonra müşterilerimin yer probleminden sorun yaşadığından dolayı bir tık büyüttüm. Sonra baktım gene olmadı. Bir tık daha büyüttüm. Şimdi gördüğünüz gibi bu kapasitedeyim.
Bizler önümüzde görüyoruz aslında, değerli izleyenlerin de ekranlarına geliyor ama biz aslında çeşitlerimizden de bahsedebilir miyiz? Neler sunuyoruz müşterilerimize?
Ankara usulü. İnce kıyım, iyi pişmiş. Ortasında yağ yok. Klasik kokoreci çok kurumamış, ince yiyenler için. İzmir usulü, yani kurumamış, az pişmiş, iri kıyım. İstanbul usulü sebzeli, kavrulmuş isterseniz kavurabiliyoruz da, sade isterseniz kavurmadan da koyabiliyoruz. Yani isteğe göre değişiyor. Müşterimizin isteğine ve memnuniyeti önemli bizim için.
Aslında her kesime, her bütçeye de hitap ediyorsunuz da diyebiliriz.
Tabii ki. Müşteri bizim için çok önemli. İsteğe göre, istediği tarzda her türlü kokoreç yapabiliriz. Bunun yanında daha atom kokorecimiz var, halka var ve farklı farklı şeyler şu an düşünüyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda.
Teşekkür ediyoruz. Bizler de aslında davetsiz misafir ailesi olarak başarılarınızın devamını dileyelim. 2007-2008 yıllarından itibaren çok güzel şeyler başarmışsınız. Değerli izleyenler, sizlerin de ekranlarına geliyor aslında şu an. Peki bizler kendimiz mi sarıyoruz kuzu kokoreç olarak, yoksa bir tedarik zincirimizle beraber sarılı mı geliyor?
Ben kendim soruyorum. 2007'den bu yana yaklaşık 16-17 yıldır kendim soruyorum. Bir kere bile dışarıdan hazır mal koymadım. İnşallah bir daha da koymam.
Teşekkür ediyoruz Ceyhun Bey. Hem davetsiz misafir ailesi olarak bizleri ağırladığınız için hem de değerli cevaplarınız için.